Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek yeleği yapacağız. Tığla yapacağım. Tığla bebek yeleği. Lif ipiyle yapacağım bu sefer. İki katlı. Popcorn modeli koyacağım. Çok da güzel duruyor. Yakadan başlamalı başlayacağız. 6 ay 1 yaşa uygun ölçüler. Şimdi zincir çekerek modelimize başlıyoruz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olursunuz. Şimdi 82 zincir çekeceğiz. 82. Bol çekelim çünkü bundan sonraki trabzanları yaparken zorlanmayalım. Benim tığım, elim alıştı, hep bu tığı kullanıyorum. Çok rahat geliyor bana. 2. 2 numara. 1,75 milim çektim. Şimdi ayrımlara geçiyoruz. 80 taneden sonra 3 tane daha zincir çekip hemen şuraya bir trabzan yapıyorum. Zinciri de ilk çektiğimi de sayarsam iki tane trabzanım oldu başta. 2 trabzanı yaptım. Şimdi hep bir yanına batarak önleri 14 trabzan yapacağım. 3 3 düzeltelim.
4. Yani önlerde 14 tane trabzan yapacağız. Ön sayımız 14 olacak. 14 tane trabzan yaptım. Şimdi önle kol ayrımını yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Hemen şu yan tarafına bir trabzan yapıyorum. Zincir çekiyorum. Şimdi arka kol, şimdi koldayız. Kol 15 olacak. Tekrar hemen şu yanına batıyorum. Tekrar şöyle 2 trabzan yapıyorum. Hep böyle şurada hemen yanlarına batıyoruz. Çektiğimiz zincirlerin. Kolu da 15 yapacağız. Önleri 14 yaptık. Kol ayrımında 2 tane zincir çektik. Şimdi koldayız. Kolları da 15 tane trabzan yapacağız. Kola da 15 trabzan yaptım. Şimdi 2 tane zincir çektim. Hemen şu yanına batıyorum. Arkayı da 24 yapacağım. Arkayı 24 yapacağım. Kola tekrar 15, ön 14, ondan sonra ikinci sıramıza geçeceğiz. Arttırmalarımızı yap. Sayılarım 82 oldu. 80 demiştim ama 82 oldu. 14 ön, 15 kol, 24 arka. İlk sıramız bitti. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. 1, 2, şuraya değil de hemen şu yanına batıyoruz. 2, 3, 4, 5, 14 taneydi trabzanlarım. 14 tane trabzan yaptım. Şimdi ayrım yerine geldim. Ayrım yerinde 1, 2, içine tekrar 2 zincir çekiyorum. İki kenarlardan 2 trabzan arttırmamı yapıyorum. Dört tarafta da bunu yapacağız. Kol ayrımlarında bu arttırmalarımızı yapacağız. Şimdi bu sırada da hepsini trabzan öreceğiz. Diğer kesim. Üçüncü sıramı örüyorum. Bu yeleği örerken arttırmalarda bir sıra iki tane, bir sıra tek arttırma yapıyoruz trabzan. Bundan önceki sıramda ikinci sırada iki trabzan arttırmıştım. Şimdi burada bir trabzan arttırıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan arttırıyorum. Ve devam ediyoruz. Yani arttırmalarımız bir sırada 2, bir sırada tek trabzan oluyor. Bu şekilde. Evet, robamız 3 sıra trabzanımızı yaptık. Şimdi 4. sıramızda popcorn modellerimizi kuracağız şimdi. 4. sıradayız. 4. sıramızı sık iğne yapacağız. Şimdi 3. sıradayız. Arkadayız. Burası ön. Şimdi sık iğne yapacağız. 1, 2, 3 sık iğne yapıyoruz. Tığ üstü alıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. Topluyoruz ve hemen kenarına, yan tarafına batıyoruz. Popcornlarımız oluyor. 1, 2, 3. 3 tane yaptım. 1, çekiyoruz biraz. 2, 3, 4 ve 5. Hepsini bir topluyorum. Tekrar bir tane ve yan tarafına batıyorum. 1, 2, 3. Bu sıra bu şekilde ben 5 tane dolduruyorum. 1, 2, 3. Tam kenarına da bir tane, 1, 2, 3, 4 ve 5.
Şimdi burada 2 arttırma yapmıştım. 1 arttırma yapmıştım. Şimdi sık iğne olarak yapacağım arttırmalarımı. 1 ve 2 olarak arttırdım. Şimdi tekrar 2 tane zincir çekeceğim. 2 zincir çekiyorum. Tekrar 2 tane sık iğne yapıyorum ve hemen yanına tekrar 5 tane dolduruyorum. Bu şekilde. Bu sırayı bu şekilde, bu sırayı sık iğnelerle ve bu modelle ilerliyoruz.
Modelimizden sonra 2 sıra trabzanımızı ördük. Şimdi tekrar model yapacağız ama bu sefer kaydırmalı yapacağız. Kaydıracağız. Kenara yapmayacağım. Bakın 1, 2, 3'ten sonra modeli koymuştum. Şimdi 3, 4, 5 buna koyacağım. Çünkü 1, 2, 3, 4. modeldi. 1, 2. Şimdi şu ortasına koyacağım modeli. Bir tane zincir çekiyorum ve şuraya sık iğne batıyorum. 3, Şimdi modelimizi kuracağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini bir topladım. Bakın şimdi öndeyiz çünkü. Ön sıradayız. Ön sıradan topladım. İlk başlangıcım arka sıraydı. Şimdi ön sırada 2 ve 3. Bu şekilde 3'ten sonra modelimizi yaparak buralarda zaten bir sırada 2, bir sırada 1 arttırıyoruz. Böyle ilerliyor modelimiz.
Roba kısmını bitirdim. Şimdi koltuk altına geldim. 4 tane popcorn yaptım. Şimdi koltuk altından artırma yapıp birleştireceğim. Trabzanları ördüm. Koltuk altına geldim. Koltuk altında şu iki bağlantıyı, yani koltuk altım yeterli. Gayet geniş, arttırmama gerek yok. O yüzden arttırma yapmayacağım. Şu bakın arttırma yerine, şurası arttırma yerim. İki tane zincir çektiğim yer. Oraya gelmeden karşı tarafta da bakın bu da arttırdığım yer, ikili yer, iki zincir çektiğim yer. Hemen onun yanına. Onun yanına bir tane trabzan yapıyorum ve devam ediyorum. Bir tane yaptım. Birleştirdim. Şimdi devam ediyoruz.
Kollarını birleştirdim. İsterseniz böyle aynı modelden aşağıdan devam edebilirsiniz. Veyahut da bunu kesip altına elbise kumaş da, elbise de çok güzel. Elbise robası olarak da kullanabilirsiniz. Bebek yeleği olarak da ikisi de çok güzel duruyor. Ben altına bu modelden, aynı modelden devam edip yelek yapacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Tam kollarda popcornları yaptığım, modeli yaptığım için kenar oyası yapmayacağım. Kolları böyle kalacak. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.